Oo, harika görünüyor kızlar.
Sağ ol. Ha? Ha, baba.
Ne?
Evet. Ha? Baba.
Neden herkes sanki ben rahatsız edici bir şey yapıyormuşum tonlamasıyla adımı söylüyor ki?
Ne istiyorsun?
Ne? Hiçbir şey.
Şimdi omzuma dokundun ya.
Hayır, dokunmadım.
Evet, dokundun.
Ama ben senin bu tarafında duruyorum. Hangi omzuna dokunuldu?
Bandit.
İşte yine o tonlama.
Sanırım aramızda gizemli bir omuz dokunucusu var.
Ah, bunu çözmemize kim yardım eder biliyorum. Bu hatun hayatıma bir salı günü girmişti.
İyi akşamlar Bay Bozumsu Ayı. Size bir dava getirdim.
Sizi dinliyorum.
Birileri herkesin omzuna dokunuyor ve bakmak için döndüğünüz zaman da hiç kimse olmuyor.
Konuşuyordu ama ilk cümlesinden sonra ben dalıp gittim. Bazen Led Zeppelin'in davulcusuymuşum gibi yapmayı severim.
Yaptığını bulmanızı istiyorum.
Cum cum cum, bum bum çuş.
Yardım eder misiniz?
Ah, affedersiniz, ne demiştiniz?
Ah.
Her şeyi baştan anlattı.
Birileri herkesin omzuna dokunuyor ve bakmak için döndüğünüz zaman da hiç kimse olmuyor. Bunu kimin yaptığını bulmanızı istiyorum.
Ama ben yine dalıp gittim.
Ah, boş versene.
Sinirlenmiş gibiydi. Sanırım nedenini hiç öğrenemeyeceğiz. Ama sonra olay kişiselleşti. Ben de davayı kabul ettim. Size birkaç tane soru sormam gerek efendim.
Tamam.
Hiç davulcu arayan bildiğiniz bir grup var mı?
Ha?
Yavaş ilerliyordu. Davada ilerleyemiyorduk. Ama sonra ilerlememeyi bıraktı ve bir yerlere gitmeye başladı. Ben de büyük mavi adam dedikleri kişiyi ziyaret ettim. Neden bahsettiğini anlamıyorum dostum. Ben birinin omzuna dokunursam bana yakın olan omzuna dokunurum. Bana bakmak için döndüklerinde beni görürler, ben de konuşmaya başlarım. Anladın mı? Bir şeyler uyuşmuyordu. Tabii adam çok yakışıklıydı ama biraz fazla konuşkandı. Ama bir planım vardı. Önce tuzağı kurmam gerekiyordu. Bu sırada işler artık kontrolden çıkıyordu. Hayır! Şu anda konuşamam Şailisi. İşle ilgili bir durum var. Bip! Sizi buraya şunu söylemek için topladım. Bu kişi bu odadakilerden biri.
Bunu nereden biliyorsun bozumsu ayı?
Siz bakmazken hepinizin omuzlarına biraz parıltı serptim.
Neden?
Omuzlara dokunan kişi kimse parmaklarına parıltı bulaşsın diye.
Aa, iyi fikirmiş.
Yani hepimiz parmaklarımızı göstereceğiz ve parmağında parıltı olan suçluyu bulacağız. <clears throat> Baba.
Baba?
Baba.
Ee, ben hemen bir e, muhasebecimi aramalıyım.
Yakalayın.
<laughs>
Aha! Yakalandın. Yaşasın.
Bir dava daha çözüldü. Ben de en iyi yaptığım şeye dönebilirim. Bingo, Bluey, buraya gelin. Nerede bunlar? Ah, onları hiçbir yerde bulamıyorum. Ah, belki de aşağı inmişlerdir.
Onu duyamıyorum. Her ihtimale karşı onu dondurmalıyız. Ksilofonu bana ver. Hayır, onu ben dondurmak istiyorum. Bütün dondurma sırasını sen aldın. Bingo, bıraksana. Aa, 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 aa,
Özgürlük! Yakaladım. <laughs> Siz iki şaşkın tartışmaya başlamıştınız. Don! <laughs> Don, don, don! <laughs> Boş ver, onu yakalarım. Evet, şu güzel tatlı yeni bahçe cücesine bakın. <laughs> Ah, bence burası harika oldu. Ah, bir dakika lütfen. Eli ve parmakları keçeli kalemle boyanmış. Çok yaramazmış bu cüce. Hortumu getireyim hemen.
aa, aa.
Gözlüğümü gören oldu mu acaba? Tamam çocuklar, bu kadarı çok fazla.
Ona özel davranmamızı söylemiştin.
Chilli!
Aa, gel buraya tatlım.
Tatlım, lütfen yardım. Hı?
Nasılmış benim küçük maymunum?
Hey ahbap, o benim karım.
Hayır, artık değil. Annem Bay Pijamalı Maymun'la evlendi.
Ne? Bu ne zaman oldu?
Ben de sana söyleyecektim.
Beni maymun için mi bıraktın?
Üzgünüm tatlım ama o gerçekten çok özel biri.
Peki ama ben ne yapacağım?
Aa, ne dedin? Aa evet, aslında iyi fikir. Maymunun hizmetçisi olabilirsin.
Ne? Hmm, aslında evet, çok isterim. Size nasıl hizmet edebilirim efendim? Tabii efendim, derhal. <laughs>
Bence buna pişman olacaksın. Küçük kızımı kemanla tanıştırmak istiyorum. Bence onun için çok uygun.
Evet, öyleyse doğru yerdesiniz.
Buradaki kemanları anlatır mısınız?
Tabii, eee, çok çeşit var. Şey, eee, büyükler, küçükler, ahşap olanlar, farklı ahşaptan olanlar, ucuzlar, pahalı olanlar. Normalde kızınızın yaşındaki çocuklar için çeyrek boyuttakilerle başlarız.
Tamam, peki onların fiyatı nedir?
Fiyatlar değişiyor tabii, kemanın menşeine göre. Avrupa'dan ithalse eğer çok pahalı bir şey olabilir.
Ha?
Ama ithal değil de yerli olanlardan tercih ederseniz o konuda size yardımcı olabilirim.
Bu bir fark yaratır mı?
Bu aslında kimin çaldığına veya nerede çaldığına göre değişen bir şey.
Oo.
Ders veriyor musunuz?
Ben mi? Ah, hayır. Ön patimde sakatlık var.
Evet.
Hadi gidiyoruz Bingo.
Bak anne.
Hey, güzel taktik baloncu kızlar.
Ben yukarıda tutmaca uzmanıyım. Evet ama artık eğlenceli değil. Tekrar zorlaştırabilir misin?
Üzgünüm canım, şu an işim var.
Oho! Evdeki herkese günaydın. Herkese günaydın dedim. Ah, ne haber parti çocukları?
Baba, yukarıda tutmaca oynuyoruz. Zorlaştırabilir misin?
Ah, işte benim gazetem gelmiş.
Baba! Aa, yardım et! Edemem ki. Ben bir gazeteyim.
Ah, bu adam yine bir şeyler çeviriyor. Hmm, evet, evet.
Bakın, vay canına.
Ah, şuna bak.
Bluey yardım et. Seni kurtaracağım Bingo. Bırak onu.
Ah, gazeteyi mi okumak istiyorsun Bluey? Peki tamam.
Aa.
Sudoku'yu çözme yeter. Aa, bak mis gibi portakal suyu. Evet, bayılırım.
Aa! Hayır hayır hayır. Ah, ben yakalarım. İşte bu Bingo.
Ah sevgili yavrum, ne kadar da çabuk büyüdün.
Aa, baba bırak. Gel anne küçük geçi.
Hala süre tutuyorum Bingo. Tik tak tik tak tik tak.
Ama Geki'yi yakalamam gerekiyor. Sen dişlerini fırçala, ben Geki'yi yakalarım. Tamam.
Hayır, sen şapkanı bul, ben Geki'yi yakalarım.
Süre tut.
Tik tak tik tak tik tak.
Onu bulamıyorum.
Aradın mı peki?
Evet, her yere baktım.
Aa, işte orada.
Aa, evet.
Eh.
Hadi Geki.
Büyük babamın askerken söylediği şey neydi?
Acele et ve bekle.
<laughs> Acele et ve bekle.
Bingo, dişler.
Aa, evet. <laughs> Oo, affedersin.
Oo! İyi misin?
Evet iyiyim.
Güzel, şimdi toplamama yardım et.
Aa, neden yardım etmeliyim? Uh, tamam. Aa, Geki'yi kim yakalıyor?
Aa, ben...
Muzum orada. Ben yakalarım. İşte geliyor. Teşekkür ederim Bluey. Ee, diş macunlu.
Tamam, gidelim. Bir dakika içinde çıkmanızı istiyorum.
Şapkamı büyük babamınki gibi yan tarafından kıvırabilir miyim acaba?
Oh.
Ne gündü ama.
Evet.
Hey Pony, lütfen rahatlatıcı bir müzik çal.
Elbette.
Hey Pony, metal müzik çal.
Tamam, metal müzik çalınıyor.
Pony, müziği durdur. Dur.
Tamam.
Sen yok musun sen? Pony, rahatlatıcı müzik çal.
Çok iyiydi anne.
Hey Pony, metal çal.
Hey!
Ne? Pony, rahat.
Sesi aç. Evet, evet, evet.
Çocuklar yakalayın.
Tamam anne. Hazır. Başla.
Hey Pony, rahatlatıcı müzik çal lütfen.
Tamam.
Hiç beğenmedim.
Bob bütün hafta sonu bizde kalmıştı. Ve yaptığımız eğlenceli şeylerin fotoğrafını çekmiştik. Ve Bandicoot Bob'un defterine yapıştırmıştık. Bob burada Jasper W'nun evinde. Ve burada da Harry ile birlikte.
Oo, karate mi yaptın yani Bob? Oo, vakadu, sana hayatta bulaşmam.
Bu da Bayan Terrier'le tatile çıktığın zaman çekilmişti.
Aa evet, İskoçya'ya gittiğinde Bob'u da yanında götürmüştü.
Vay canına Bob, bir sürü yere gitmişsin. Umarım sana güzel vakit geçirtebiliriz. Ne dersiniz çocuklar?
Evet.
Hey, o benim. Bırak, bıraksana. Bırak diyorum.
Dikkatli ol, çok iyi karate biliyor.
Tamam, şimdi fotoğraf çekeceğim. Hadi böyle, buraya gel hadi.
Mu.
Ah,
Mu.
Tamam, gülümse Bob.
Mu.
Ben de bakayım.
Oh. Tren geliyor. Bir sonraki durak anne ördeğin kreşi.
Teşekkür ederim.
Tren kalkıyor.
Oo, merhaba Papi. Hikaye için tam zamanında geldin.
Hikaye zamanı, hikaye zamanı. Seni iş çıkışında alırım tatlım. Anneye kocaman sarıl.
Ve bu fare çok özel bir evde yaşarmış.
Tren duruyor.
Bir gün fare yürüyüşe çıktığında...
Tren kalkıyor.
Aç mısınız Bay Kutup Ayısı? Oh!
Sıradaki durak veteriner.
Teşekkür ederim.
Tren kalkıyor.
Günaydın Keriz.
Günaydın Doktor Glenda. Bugün çok yoğun bir gün. Bir hasta kaplan ve altı hasta kokarcamız var. Ah ne kalabalık. Oh, bir de huysuz kutup ayısı.
Aa, sadece şurasından gıdıklaman gerekiyor. Gıdı gıdı. Gördün mü?
Ah sen olmasan ne yapardık Glenda?
Tamam, başla.
Herkese merhaba, ben Muffin. Kutu açılışı videoma hoş geldiniz. Aa, baba, tuvalete gitmem lazım.
Muffin.
Merhaba, kutu açılışı videoma hoş geldiniz. Bugün bu damperli kamyonu açacağız. Baba, damperli kamyon istemiyorum. Ben kedi takımı kedicik adası istiyorum.
Muffin bu oyuncağı göndermişler, tamam mı? Sen repliğini söyle.
Ama ben kedi takımı kedicik adası istiyorum. Tamam, şimdi bu kutuyu açacağım. Ih, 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 sıkışmış. Ih, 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 ih.
Sakın kırma Muffin. Aa, çıksana.
Demiştim.
Iı, kamyonun iyice hakkından gelmişsiniz.
İşte size damperli kamyon.
Düğmeye bas.
Ih, bu düğmeye basınca da böyle yapıyor.
Daha güçlü bas.
Bu çalışmıyor.
Düzgün bassana.
Basıyorum. Önce içine pil koymayı unutmamalısınız.
Ee, teşekkür.
Aa, çok güzelmiş. Sanırım arkasını taşla doldurmalıyım.
Muffin, hayır.
Hey!
Bunlar video için. Ver şunları.
Bu bir damperli kamyon. Gördüğüm en kötü oyuncak. Hiç sevmedim.
Benim olsun mu?
Hayır, o benim.
Olsam. <laughs> Tamam, size form vereyim. Lütfen şöyle oturun. Doktorun işi birazdan biter. Hani yürürken toparlaman gerek. Aa, evet. Sıradaki hasta lütfen. O benim. Toparla. Şikayetiniz nedir öğrenebilir miyim? Dizini çarpmış doktor. Aa, sadece o kadar mı? Evet, o kadar. Tamam. Dizinizi hemencecik iyileştiririz.
Ah, doktorla görüşmem lazım. Ah, kafamda kocaman bir timsah var.
Aa, olamaz. Bu çok ciddi bir sorun. Merak etmeyin.
Ah.
Hemencecik hallederiz. Etna, randevularımı ertele. Aa, çok üzgünüm canım. Lütfen biraz oturun. Doktorun işi uzun sürmez. Hayır, çok uzun sürecek. Aa, tamam.
Sadece ağzını açmaya çalışıyorum. Tamam, şimdi bu taraftan mutfağa gidelim Bingo. Hayır, kanepelere doğru gidelim. İyi ama orası çok uzak. Ee, vaktimiz yok. Bu mektubu hemen anneme vermeliyim. Ama kanepenin yolu daha eğlenceli ve bana katılman gerekiyor, öyle değil mi Bluey? Tamam, bence şunu deneyelim. Sen kendine katıl, ben de kendime katılayım. Hmm, tamam. Mutfakta görüşürüz. <laughs> Ee, ee, ah. <laughs> Aa, hayır, sıkıştım. Ben de. Bak, bir lav teknesi. Ama ona nasıl ulaşacağız? Buldum. Wow, hadi Bluey. Başardık. Galiba postacılara motor gerekiyor. Belki her konuda birbirimizi desteklemeliyizdir. Anlaştık. Aa, Bingo. Lav üstünde seyahat etmenin tek yolu bu. Bana katılıyor musun? Evet, sana katılabilirim. Bebek arabasını bagaja koymamı ister misiniz? Evet, lütfen.
Neler oluyor?
Hemen geliyorum efendim. İsterseniz çıkıp bacaklarınızı esnetin.
Bunun için hiç zamanım yok.
Hadi çekilin, hadi. Ben zengin bir kadınım.
İnanamıyorum. Olamaz. Ah.
Nereye hanımefendi? Tak. Millicent'ı Köstek diyarına götürüyorum. Anlaşıldı.
Hey durun. Önce havaalanına gideceğimizi sanıyordum.
Millicent kesinlikle geç kalamaz.
Tamam.
Sorun değil, zaten yol üzerindedir. Navigasyona soralım.
Ah işte başlıyoruz.
Bip, Navi, bizi Köstek diyarına götürür müsün lütfen?
Tamam. Köstek diyarına en kısa yol hesaplanıyor. Hı hı. Bu yolda beş yüz metre düz devam edin lütfen.
Sağ ol Navi. Navi bizi şimdi şıp diye götürür.
Evet, ben de öyle umuyorum.
Bip bip. Aa, hayır. Galiba Millicent'ı araba tuttu. Tamam. Hepiniz saklanın, ben de ebeyim. Hadi. Bir, iki.
Bir dakika.
Evet, Bekle bir dakika.
Bir dakika.
Bu şekilde olmaz canım. Bizi aramayı unutmayacağına söz verirsen saklanırız.
Ben hayatta öyle bir şey yapmam.
Evet, yaparsın.
Evet yaparsın.
Tamam tamam. Söz veriyorum.
Güzel.
Güzel.
Güzel. Şimdi gidin. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Hadi yürü, sayıyor. Çabuk saklanmamız gerek.
Dikkatini dağıtma.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Uuu.
Önüm arkam sobe saklanmaya be. Şimdi nereye saklanmış olabilirler ki? Bir tenis topu. Aa, dikkatini dağılmasın Bluey. Hmm. <laughs> Hmm, burada kimse yok. Çok iyi saklanmışlar. Burada kimse var mı?
Biraz ekmek alacağım. Şimdi bunları ekmek kızartma makinesine yerleştireyim. Birinci ekmek dilimi ve ikinci ekmek dilimi. Tak tring. Ve şimdi biraz gazetemi okuyup ekmeğimin mükemmel bir şekilde kızarmasını bekleyeceğim.
Süper.
Ne?
Ekmekler hazır.
Çok kısa sürdü ama. Oh, ham nam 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 nam. Oh. Bu ekmekler hiç kızarmamış.
Tekrar makineye.
Hayır hayır, gerçekten gitmem gerek.
Aa, olmaz. Şey yapmak zorundasın. Aa, şey, aa, aklıma gelmiyor. Meyve suyu. Evet, meyve suyu. Meyve suyu. Meyve suyu.
Tamam, güzel bir meyve suyu hoşuma gider.
Yaşasın. <laughs>
<laughs> Şimdi bakalım buzdolabında meyve suyu yapabilecek neyimiz varmış. Pişt, nesin sen?
Aa, aa, aa. Ananas. Hayır, yaban mersini. Şey, böğürtlen.
Anladım. Peki sen nesin?
Sen hangi meyveyi seviyorsun?
Muzu seviyorum.
Günaydın Bandit. Merhaba çocuklar. Oo, çok erkencisiniz.
Öyle olması gerekti.
Hey, neden durduk? Burası tırmanma demirleri değil.
Bir şey diyeyim mi? İki haftadır gitmek istemediğim halde oraya gidiyorum.
Baba, hadi artık.
Bluey, konuşuyorum ama.
<laughs> Ben size engel olmayayım. Görüşürüz.
Ah tamam. Görüşürüz Rocco. Bluey, ben başka bir yetişkinle konuşurken bu şekilde araya girme, tamam mı?
Baba, bir planım var. Az önceki gibi çek çeki durdurup arkadaşlarınla konuşmak yasak. Bizi doğruca tırmanma demirlerine götürmek zorundasın. Durmak yok.
Hmm, ilginç bir planmış. Tamam, şu plana ne dersin? Ben istediğimi yaparım ve sen de ne yapacağımı söyleyemezsin.
Hayır, bu planı sevmedim. Benimkini uygulayalım lütfen.
Tamam, sorun değil.
Bekle, hayır. Yaşasın, eve geri dönüyoruz. Tamam, senin planın.
Doğru bir karar.
Ah.
Tamam, şuna ne dersin? Ben bir yetişkinle konuşurken bana bir şey söylemek istediğinde elini koluma koyacaksın.